on dokuzuncu yüzyıl onlar için aşağılanma yüzyılıydı. Bu tanımlamayı kendileri kendileri için yapmıştı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda kurulan Çin Komünist Partisi Ç K P ile Çin'in dünyası değişti ve bugünlere gelindi. Şimdi ise Çin, Ç K P'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi dokuz ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin kırk dokuz için dünyayı Çinleştirme perspektifindeler. bin dokuz yüz seksende Çin'in dünya üretimindeki payı bir nokta sekizdi. iki bin on altıya gelindiğinde bu rakam yüzde on beşe çıktı. iki bin yirmide dünya üretiminde Çin'in payı ise yüzde otuz. bin sekiz yüz otuz dokuzdaki birinci Afyon Savaşı sonrası Çin hızla sömürgeleşti. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Britanya, Japonya, Rusya, Portekiz ve Fransa'nın kurduğu kolonilerden yıllar sonra bin dokuz yüz otuz yedide Japonya'nın işgalini önleyememişti Çin. Aslında bin dokuz yüz yetmiş altıda ölen Mao Zedong'un son yıllarında başlattığı batılı şirketlerle temas süreci yetmiş sekiz sonrası büyük bir hızla Çin'i dönüştürecek ve bin dokuz yüz seksen yediye kadar kapitalist işletme kabul edildiği için yedi kişiden fazla işçi çalıştırmaları yasak olan Çinli özel şirketler iki binli yıllara, iki bin yirmili yıllara gelindiğinde Huawei örneğinde görüldüğü gibi yüz seksen binden fazla işçi çalıştırabiliyor olacaklardı. iki bin on dörtten iki bin on dokuza kadar beş yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ticari partneri hangi ülkeydi dersiniz? Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleri ya da dostlarından biri olduğunu düşünmüyorsunuzdur sanırım. Amerika'nın en büyük partneri Çin'di. iki bin on sekizde Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki ticari trafik rakamı rekor kırarak yedi yüz milyar doları aşmıştı. iki bin on dokuz yılında ise artan tarifeler nedeniyle düşüş yaşayarak altı yüz milyar dolar civarına indi. Amerikalı şirketlerin bugün Çin'de yaklaşık yedi yüz milyar dolarlık yatırımı mevcut.
Xi Jinping iki bin yirmi Kasım'ının ilk haftası, yani Amerikan halkı yeni başkanını seçerken bir açıklama yapmış ve demişti ki iki bin otuz beş yılında Çin ekonomisini bugünkü büyüklüğünün iki katına çıkarmayı hedefliyoruz. Amerikan ekonomisinin bugünkü totali yirmi iki trilyon dolar. Çin ekonomisi ise on dört buçuk trilyon dolar dolayımında. Trend ve seyir bu hızla devam ederse sonuç ne olur dersiniz? Amerika Çin'e yer vermek, Çin yer almak istiyor. İşte bu alışveriş gerilimi dünyaya her yönüyle pahalıya mal oluyor. Ve bu maliyet bu yeni olmayan normaliyle daha da artacağa benziyor. Hoşça kalın.